Herkese merhabalar. Polonya, Varşova'dan hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ben Cesur Başbuğ. Bu bilgilendirme videosunu çekmekteki amacımız Türkiye'de İstanbul'da bulunan ofisimize ve Avrupa'daki ofislerimizde görevlendirilmek üzere tercihen bayan elemanlar alınacaktır. Yine dil bilenler tercihimizdir arkadaşlar. Öncelik verilecektir. Videonun sonunda bir WhatsApp numarası paylaşacağım. Oradan CV göndermeniz yeterli olacaktır. Türkiye'den müracaat edecek arkadaşlarımız Türkiye'deki ofislerimizde yetiştirilecek. Yetiştirildikten sonra Avrupa'daki ofislerimize görevlendirilecek. Avrupa'dan müracaat edecek, örnek veriyorum Polonya'dasınız, Litvanya'dasınız, Almanya'dasınız, Danimarka'dasınız, Hollanda'dasınız. Bu arkadaşlarımız da yaklaşık 15 günlük eğitim ardından Avrupa'daki ofislerimizde görevlendirilecek arkadaşlar. Başvuru yapmak isteyen arkadaşlar dediğim gibi videonun sonunda WhatsApp numarası olacak. O numaraya CV'nizi göndermeniz yeterlidir arkadaşlar. Yine cuma, cumartesi ve pazar günü biliyorsunuz Almanya'da Berlin'deyiz. Almanya'da Berlin'de bizimle görüşmek isteyen arkadaşlarımızla adresimizi paylaştık. Arkadaşlar o adresten ulaşabilirsiniz bize. Yine bu videonun sonunda paylaşacağımız WhatsApp numarasından iletişim kurabilirsiniz. Danışmanlık hizmetinden yararlanabilirsiniz. Biliyorsunuz Almanya'daki vatandaşlarımızın isteğiyle biz Almanya'ya gidiyoruz. Hafta sonu Almanya'dayız. Orada insanlarımıza, vatandaşlarımıza danışmanlık hizmeti vereceğiz arkadaşlar. Hepinize Almanya'da görüşe bekliyoruz. Almanya'da paylaşacağımız videolarda çok önemli, açıklayıcı, bilgilendirici videolar olacak arkadaşlar. Videolarımızı takip etmeyi, kanallarımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Çünkü hafta sonu sizlerle birlikte olacağız arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın, hoşça kalın, esen kalın.